Herkese merhaba. Bugün yirmi beş Eylül Pazartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yer yer kuvvetli yağışlarla karşılaşabiliriz. Öğleden sonra Doğu Anadolu'da özellikle yerel kuvvetli yağışların görülebileceğini söylemek mümkün. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve yer yer İç Anadolu'da sıcaklıklar otuz derecenin üzerinde seyredecek. Bugün Ankara'nın otuz, İstanbul'un yirmi beş, İzmir'in yirmi sekiz derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de nem durumuna bakalım. Sıcaklıkların yüksek olduğu yerlerde Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde, İç Anadolu, Akdeniz'in iç kesimlerinde ve Güneydoğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde nem oranları bugün yüzde yirminin altında seyredecek. Bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara'nın batısında ve Ege'nin kıyı kesimlerinde yoğun bulutlarla karşılaşacağız. İlerleyen saatlerde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da da yoğun bulutlar kendisini gösterecek. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.